Onur Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim siz.
İyiyim, çok teşekkür ederim sorduğunuz için. Sizlere birkaç soru yönlendireceğim. Bunlar hakkında bize yardımcı olmanızı isteyeceğim.
Tabii ki de.
O zaman hızlıca ilk sorumla başlıyorum. TOEFL nedir hocam?
Lütfen. TOEFL nedir? TOEFL aslında insanların kendi dil becerilerini ölçmek istedikleri bir sınav, ölçtükleri bir sınav ve TOEFL sınavı vasıtasıyla insanlar okumada ne kadar iyi olduklarını, dinlemede, yazmada, konuşmada ne kadar iyi olduklarını görebilmiş oluyorlar. Zaten sınavın kendisinde bu ölçeklendirmelere göre yapıyorlar. Bu bölümlere ayırıyorlar. Böyle bir sınav tam olarak. En çok rağbet edilen sınavlardan birisi IELTS ile beraber.
Peki TOEFL sınavına sizce kimler girmeli?
TOEFL sınavına yani şöyle bir amacınız da olabilir ama amaç dışında sadece kendi bilgi düzeyinizi ölçmek istiyorsanız da girebilirsiniz. Benim şahsen girme amacım yüksek lisansa kabul almaktı ve bununla alakalı belirli bir tabii ki şey oluyor, bir aralık oluyor. Bu aralıkta eğer siz çıkarsanız puanınız o threshold'u, o eşiği geçerse o zaman üniversiteden onay alabiliyorsunuz veya işinizde biraz daha fazla maaş almak istiyorsanız onun için girebiliyorsunuz veya direkt bir işe girmek istiyorsanız onun için girebiliyorsunuz. Tamamen kişisel durumlara kalmış bir sebep diyelim.
Peki TOEFL sınavına sizce nasıl hazırlanmalıyız?
Nasıl hazırlanmalı? Şimdi 4 tane ayrı bölüm olduğu için ben biraz bunu şöyle görüyorum. Düşük bir puan almayı istemiyorsak, biraz daha yüksek bir puan almayı istiyorsak kendimize uzun bir süre ayırmamız gerekiyor. Bir sene gibisinden bir süre ayırmamız gerekiyor ve sıkı çalışmamız gerekiyor. Ama atıyorum B1 seviyesinde bir puan tutturmak istiyorsak ki onların ölçeklendirmeleri var. Halihazırdaki bilgimizin üstüne biraz bir şeyler katarak da girsek ulaşabileceğimiz bir durum oluyor aslında. Bu durumda İlk koşuldan ben bahsedeyim. Ona nasıl hazırlanmalıyız? Hem metinler okumalıyız, kendi ilgi alanlarımızla alakalı, hem sürekli olarak bir şeyler dinlemeliyiz, izlemeliyiz. Ki bu durumda ben genelde öğrencilerime şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki ilgi alanlarınız neler? Onunla alakalı YouTube'da takip ettiğim bazı kanallar var çünkü. Farklı kişileri dinlemelerini istiyorum mesela. Herhangi bir ilgi alanı olabilir. Dövüş sporları olabilir, sporla alakalı bir şey olabilir, akademik bir şey, sinemayla alakalı bir şey olabilir. Buradaki maksat şu aslında, olabildiğince fazla yabancı YouTuber'ı takip ederek, dinleyerek o kelimenin farklı çıkış şekillerine aslında koşullanması dinleyicinin. Bu sayede dinlemede de aslında, dinleme kısmında da sınavda daha kolay olmuş oluyor görev onun açısından. Bu yapılabilir. Yazma açısından bir mektup arkadaşı bulunabilir belki. Yabancı bir arkadaş bulunabilir. Sürekli onunla chat edebilir, konuşabilir. Bir de konuşma olarak tabii ki güzel siteler var. Önünüze sorular çıkartan bazı siteler var. Oradaki sorulara bakıp buna cevap vermeye çalışabilirsiniz. Böyle bir hazırlanma yöntemi olabilir. Ama tabii ki amacınız önemli. Amacınız eğer yüksek puan almaksa Orada uzun bir süreyi kendinize ayırmanız gerekiyor.
Peki bu sınavın sabit bir tarihi var mı yoksa sürekli değişiyor mu?
Şimdi şöyle aslında bulunduğunuz yere göre biraz tarihi değişiyor. Ankara, İstanbul gibi merkezi yerlerdeyseniz eğer sınavın düzenlendiği çok fazla yer var. Yanlış hatırlamıyorsam Hacettepe Üniversitesi'nde, Gazi Üniversitesi'nde, TÖMER'de var. Turkish American Association'da girmiştim ben. Bu gibi yerlerde girebiliyorsunuz ve tarihleri de aslında tamamen takvime göre değişiyor. Bir ay içerisinde 4 tane oturum bulabiliyorsunuz farklı yerlerde. İsmini verdiğim yerlerde olabilir, ek başka yerlerde olabilir. Onun dışında diğer başka illerde de olduğunu biliyorum ama bu kadar sık gerçekleşmiyor. İzmir, Ankara ve İstanbul'da olduğu kadar sıkça olmuyor.
Peki kısıtlı bir zamanımız varsa nasıl hazırlanmalıyız?
Kısıtlı bir zamanda önemli bir soru şu olabilir. Sürekli olarak okuma yapmanız gerekiyor. Sürekli olarak bir şey dinlemeniz ve kendi kendinize konuşup yazmanız gerekiyor. Ve eğitim almanız gerekebilir. Hoca yardımıyla, çünkü tabii ki de hani konuşacak bir partner bulabilirsiniz ama hatanızı düzeltecek bir hocanın olması daha garanti oluyor. O anlamda evet, bir destek kesinlikle gerekir.
Peki diyelim ki hepsini hallettik ve TOEFL'ı kazandık.
Hı hı.
Sonrasında ne oluyor?
Ufak bir hatayı düzeltebilirim. TOEFL'ı kazanmak diye bir şey yok. Sadece kendi puan aralığınızı görüyorsunuz. Ve o puan aralığı işinize de yarayabilir bu arada. Yani hiç belli olmaz. B1 sonu çıkarsın. Hani B1 sonunda o aldığınız puan sizin işinize bir yerde yarayabilir. Bir yüksek lisansa kabul alabilirsiniz. Kimi yerlerde düşük puanlar istiyorlar. Yani onlar çok sıkıntı olmayabilir. İşinizde yine işe yarayabilir.
Peki B1 seviye veya C1 seviye çıkmam arasında bir fark oluyor mu?
Güzel soru. C1 çıkarsanız büyük ihtimalle, hep kendi örneğimden gidiyorum ama yüksek lisansa pek çok yerden kabul alırsınız. Ama B1'de almazsınız. Yarı yarıya düşer.
Yani ne kadar yüksek seviye o kadar iyi sonuç.
Kesinlikle.
Peki TOEFL sınavına hazırlanan kişiler için son bir önerileriniz var mı? Ben bunu yaptım, bunu başardım diyebileceğiniz hikayeler.
Benimki aslında çok süreç olayıydı. Ondan kaynaklı ve şunu söyleyebilirim. Benim İngilizce gelişimim çok garip diğer insanlara göre. Ben tamamen okuma üzerinden geliştirdim. İngilizce konuşma pratiği de vardı. Turizmle alakalı dükkanımız olduğu için. Orada da pratik yapıyordum ama asıl okuma üzerinden gelişti. Direkt hani daha üst seviye gramatik yapıları öğrendikten sonra konuşma ve yazma kolaylaştı ve kendi kendime pratikler yapıyordum. Öyle aslında ben biraz yüksek puan almıştım. Okumadan gitmeyin. Benim yolumdan gitmeyin çünkü benim yolum biraz daha farklıydı. İsteklerim farklıydı. Bence şöyle ilerleyebilirsiniz. Bir yere başvurup oradan ders alıp kendi seviyenizi ölçüp oradan ders almaya başlayabilirsiniz. O seviyeden ders almaya başlayabilirsiniz. Onun dışında kendi başınıza YouTube'dan çok fazla kanal takip ederek de aslında seviyenizi dinleme olarak özellikle geliştirebilirsiniz. Bu çok işinizi görecektir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.